Kendi adının hakkını ya verecek ya sınıfta kalacak. Demokrasi ve Atılım Partisi.
DEVA Partisi İzmit Eski İlçe Başkanı Çağrı Çakıcı topladıkları imzalarla birlikte DEVA Partisi il binasına geldi. DEVA Partisi'nde yaşanan şok gelişmeyi Kocaeli TV Yönetim Kurulu Başkanı Turgay Tüysüz ve bugün Kocaeli Gazetesi imtiyaz sahibi Ahmet Akçaalan değerlendirdi.
Yani bu tüzük gereği bakalım bu süreç olağan sürecinde, yani bu imzalar toplandıktan sonra Kocaeli'de böyle bir kongre olacak mı? Ben açıkçası burada şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Sayın Koç için de bence bu bir fırsat. Yani uzun dönemdir konuşuluyor. Ben yerinde olsam eğer bu imzalar kongre için yeterliyse bu fırsatı değerlendiririm, çıkarım. Zaten mevcut il başkanıyım. Kongremi yaparım. Başkanlığımı alırım. En azından bütün bu sesleri de bitirmiş olur.
Güven tazelersin.
Yani burada tabii kesinlikle güven tazelerim. Yarın seçimden sonra da kimse çıkıp artık, yani çünkü biz de zaman zaman çok eleştiriyoruz. Ama şimdi kongre kazanmış bir il başkanı olduğu olarak Sayın Koç karşımıza çıktığı zaman artık DEVA'da rüştünü de ispatlamış olacak. Demokrasi süreci de işlemiş olacak. Artık ne söyleyebilirsiniz böyle bir il başkanına? Siyaseten başka eleştirilecek tarafları falan olabilir, konuşulur. Ama özellikle demokrasi anlamında partiyi kötüye götürüyor eleştirileri ortadan kalkar. Kaldı ki kendisi için de bir şans olarak değerlendiriyorum. Bu bir meydan okumadır aslında. Şahsen yerinde olsam kabul ederim. Kongreye gider. Kendine güveniyorsa yeniden seçilerek başkan olur. Bütün çatlak sesleri Kocaeli DEVA'da bitirir. Genel merkeze de derim ki bakın Kocaeli tamam artık emin ellerde, bu iş bitmiştir derim.
DEVA Partisi kendi adının hakkını ya verecek ya sınıfta kalacak. Demokrasi ve Atılım Partisi. Demokrasi nerede? İlk Demokrasi ve Atılım Partisi. Şu anda DEVA Partisi bu ilk kelimenin hakkını verip veremeyeceğine bakacak. Ben Adem Bey'i de zaman zaman çok desteklediğim oldu bazı konularda. Ama bu sefer şu şartla, tam tüzüğü bilmediğim için söylüyorum. Yani bu imza toplandıysa ve tüzükteki rakam oranı şu anda verildiyse, nitekim Çağrı Bey de avukat bunu bilir ve vermiştir. Bu işten başka bir şey yok yani. Bundan bir kurtuluş yok. Bu olağanüstü kongre gitmek zorunda kalır. Tek bir formül var. O da yeni bir atama yapılır. Belki o zaman böyle bir genel merkezden bir şey kalır. Ama bu kadar da didikleşmeye gerek yok. Yani kendi teşkilatlarına, kendi partilerine tüzüğü ne diyorsa, yani hem dışarıya demokrasi diyeceksin ama içeride ne yazık ki Türkiye'de bütün siyasi partiler aynı. Partici demokrasi yok. Yani sen beni seç, ben seni seçeyim, oradan gidelim gibi bir Türkiye'de partici demokrasi oturmadığı için. Ama eğer DEVA Partisi, Adem Koç artık bu saatten sonra tabii Ali Babacan'la bir görüşme yaptığımı yapmadığını bilmiyorum. Bence o kısmı çok önemli. Veya teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcısıyla. Fotoğraf net ya. Çok Ne kadar zaman kazanmak da bir çare değil çünkü seçim geliyor. Yani Deva bakın nelerle uğraşıyor yani. Yani Deva Kocaeli'de, ben geçenki söylediğim son sözü söyleyeyim kapatalım. Kocaeli'nde Deva kendine deva arıyor. Başka bir şey değil yani.